Evet. Şimdi buraya kadar olan kısımdaki toplam maliyet dört bin Y T L. Ayrıca bu kötü enerjiyi def etmek için yanımızda getirdiğimiz terkibin maliyeti de beş bin Y T L. Ama ben sizden sadece teşhis ücreti alacağım çünkü Aydagül Hanım yabancı değil. Şimdi bu terkibi almak istiyor muyuz?
İstiyoruz hocam, istiyoruz.
Değil mi? Bence de isteyelim.
Hamile mi?
Hamiline. Hamile olduğu zaman sıkıntı yaşamıyoruz.
Buyurun hocam.
Pardon, bir şey soracağım.
Tabii sorabilirsiniz.
Ne büyüsü demiştiniz?
Fisilik.
Nefsilik?